Abi bir şey diyeceğim. Şu fabrikayı yine mi yapsak ya? Oğlum adam akıllı konuşamıyor musun sen? Hayır, konuşamıyorum. Evet, sen otistik unuttum. Şimdi o Joker'i öldürmeye gidiyorum. O Joker'in işi artık bitecek. İntikam alacağım. Ha bir de otuz bir. Ne alaka olduğunu bilmiyorsun değil mi? Hoş geldin dostum. Bu bölümde Joker'in dişini bitirip onu öldüreceğim, işkence edeceğim. Dün onun midelerinin içinde bir sürü şey yapacağım. Kalın bağırsağını hep sevdikten, sevdikten sonrasında onun yüzünde beş yüz tane tokat atacağım. Ve ondan sonra ölecek. O şekilde ölecek, evet. Ne oğlum? Olmadı mı? Bu bölümde Dandy intikam alacak. Ama bu intikam çok değişik yollara gelecek. Hikayedeki tüm kötülerin ölümüne bile sebep olabilecek. Ve Mega Block artık gerçekten canlanacak. Mega Block vücudu direkt yok edildi. Aslında Mega Block'u çok iyi sağlam yapmıştım. Ve bu burada başlıyor. Evet, herkes bir tane malzeme bulsun. Ben buldum. Ne var oğlum? Ben okuldan mezun oldum kardeşim. Tamam mı? Artık ben artık ikinci sınıf. Oğlum ikinci sınıfla alakası yok ki. Beyinsiz misin sen? İkinci sınıf oldum V I P olmuyorsun tabii, beyinsiz. Sadece yaz tatilindesin be şu an. Şükret. İkinciyim. Dört tane sınıf yok mu? On iki tane. On ikiden daha fazla var kardeşim yani. Sen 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 bir şey bilmiyorsun bak. Kalemi al. Ya ben kalem istemiyorum ki. Okul malzemesi. Onu al götüne sok. Ben istiyorum ki. Savaş malzemesi. Gerizek. Nasıl bir döverim. Bari koş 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 koş. Bunlardan bir bok olmaz ya. Kontrol ediyorum efendim. Hiç kimse yok şu an. W acilen bulmamız lazım. Bu W bulana kadar. Of, çok geçer. Bu W bulana kadar zaten çok fazla zaman geçer. Bu ne? Orada biri var. Hemen bakmam lazım. E burada kimse yok ki. Bir bir arkasına bakayım. Şurada bir...
Öl lan o, o e. Onu deme, ayıp. <laughs> otuz bir. Pardon, o yanlış cümle. Bayılmış mı? Sapık göt. Çok korkmuş. Aktifleştir, aktifleştir, aktifleştir. Tamam, şunu bir kapatalım. Tamam, şuradan bir donduralım şunu. Güzel. In the name of John Cena. Ana neydi sizler? In the name of John Cena. Bu iş bu kadar. Bu soktumun W nerede acaba? Patron öyle değil mi? Ha, yirmi saattir onu arıyorum burada.
Bu da, bu da, bu da, bu da heykel, bu da heykel. Hepsi heykel bunların. Gerçek W bulmam lazım. Oğlum çok iyi kılık değiştiriyorum ben. Ya bu gördüğün şey aslında benim. Bu heykel olma özelliği çok iyi oluyor. Çok iyi manken oluyorum. Ve çok iyi kılık değiştiriyorum. Ve çok iyi heykel oluyorum. Buralarda bir yerde olmalı. Buradan girebilirim. İşte orada. Seni buldum. Şimdi bunu geri götürmeliyim. Bir dakika. Bir dakika, o ne? Yol kapanmış. Burada mı kaldım ben? Bunun bir yolunu bulmalıyım. Kilidi açmalıyım. Şöyle. Buradan bir çıkış yolu bulmalıyım. Evet, Dandi'yi oradan görebiliyorum. Dandi'yi bile görebiliyorum. Buradan gidiş yok. Kimse yok. Ee, en son olarak da hayır. The blok düşüyor. Esne. Lan yürü git blok ya. Lan ne yapıyorsun? Ne yaptın sanıyorsun? Boğma beni. Ben sadece W'ye çalışıyorum. The Block'ta siz sevmediğini çok önceden söylemişti be zaten. Lan hayır, hayır, hayır. Artık zamanı geldi. The Block'un tek çalışanı benim. Ha, İzik Dandy de ancak Joker'i öldürsün. Beni hayatta bulamaz bile. Hayatta. Sen öyle san. Du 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 du. Esnek, esnek. Bu iş burada biter.
Bu da intikam olur. Sadece o ve ben varız artık. Savaş sadece ikimiz. Bir dakika. İşim bitti. The Block geri geldi. Bir de otuz bir çünkü ondan. otuz bir lazım.